Merhaba, hoş geldiniz. Bazen birkaç kelime yüzlerce sayfalık bir kitaptan çok daha fazlasını anlatır. Değil mi? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Sadece birkaç basit kelimenin bütün bir mevsimi nasıl capcanlı bir şekilde resmedebildiğini göreceğiz. Bu yolculuktaki rehberimizse Türk Edebiyatı'ndan sıcacık, içimizi ısıtan bir şiir olacak. Başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Bir düşünün bakalım. Kış mevsimini sadece birkaç kelimeyle, birkaç imgeyle anlatacak olsanız aklınıza ilk ne gelirdi? Belki bir kar tanesi, belki de bir atkı. Şimdi gelin şair Ayla Çınaroğlu'nun bu soruya verdiği o eşsiz ve dokunaklı cevaba birlikte bakalım.
Evet, şimdi Ayla Çınaroğlu'nun Kış şiirinin dünyasına dalıyoruz. Şairin bize çizdiği bu kış portresine yakından bakacağız. Bizi dışarının o keskin ayazından alıp bir evin sıcacık sığınağına götüren hangi imgeleri kullanmış? Gelin bu duyusal yolculuğa başlayalım.
Yolculuğumuzun ilk durağı, kapıyı açtığımızda hepimizin karşılaştığı o yer, dışarısı. Yani kışın o soğuk, kamusal, herkesin bildiği yüzü. Bakalım şiir bu dış dünyayı bize nasıl resmediyor? Şiirdeki ilk imge, hepimizin aklına kazınan o sevimli görüntü, kocaman, şişman bir kardan adam. Bu çok ilginç çünkü kardan adam kışın ne kadar durağan, neşeli ve aslında ne kadar evrensel bir sembolü olduğunu hatırlatıyor bize. Adeta mevsimin o eğlenceli ve masum yüzü gibi, değil mi?
Ve hemen ardından şair bize madalyonun diğer yüzünü gösteriyor. İkinci imge, üşüyen, telaşlı küçük bir kuş. Odak bir anda nasıl da değişti, fark ettiniz mi? O neşeli, durağan kardan adamdan savunmasız, hayatta kalma mücadelesi veren o telaşlı kuşa geçtik. Bu da bize kışın sadece eğlence değil, aynı zamanda zorlu bir mücadele olduğunu hatırlatıyor.
İşte bu iki zıt imge yan yana geldiğinde şiirin dehası ortaya çıkıyor. Bakın, bu karşılaştırma kışın o kamusal yüzündeki ikilemi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir yanda oyun, neşe ve sabır var, diğer yanda ise hayatta kalma mücadelesi, endişe ve telaş.
Peki, dışarıda durum bu. Şimdi şair bizi içeri davet ediyor. Hadi o kapıyı kapatalım, ayazı arkamızda bırakalım ve bir evin sıcacık güvenli sığınağının o zengin detaylarına doğru yol alalım.
Ve içeride bizi karşılayan ilk şey o güçlü imge, tüten bir ocak ya da soba. Bu, kış evinin adeta kalbidir. Sadece bir ısı kaynağı değil, aynı zamanda birazdan duyacağımız o lezzetli kokuların da habercisi. Ailenin etrafında toplandığı, yaşamın devam ettiği merkezdir orası.
İşte tam bu noktada şiir sadece gözümüze değil, midemize ve ruhumuza da hitap etmeye başlıyor. Artık işin içine tat ve dokunma duyuları giriyor. Sıcacık bir çorba imgesiyle kış somut bir sıcaklığa, besleyici bir hisse bürünüyor. Çorba burada sadece bir yemek değil, sanki içimizi ısıtan bir kucaklaşma gibi.
De o sıcacık atmosfer şiirde bahsedilen kokularla tamamlanıyor. Kızarmış ekmek kokusu, odun dumanı ve portakal kabuğu. Bir düşünün, bu kokuların her biri zihnimizde ne kadar güçlü anıları tetikliyor, değil mi? İşte şair de tam olarak bu hisse dokunuyor.
Dış dünyadan başladık, evin sıcaklığına girdik. Şimdi yolculuğumuzun son ve en kişisel durağına geliyoruz. Kışın nasıl içsel bir konfora, kişisel bir huzura dönüştüğüne şahit olacağız.
Bu son imgeler sanki bizi adım adım o nihai rahatlama hissine götüren bir merdiven gibi. Naftalin kokulu kalın bir kazakla başlayan o sığınma hissi, camdaki buğuyla dış dünyadan soyutlanma, tembel bir kediyle hayatın ritmini yavaşlatma ve nihayet derin bir uykuyla o huzurun zirvesine ulaşma. Evet, kış aynı zamanda bir içe çekilme ve dinlenme zamanıdır.
Yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Gördüğümüz tüm bu tek tek basit imgeler bir araya gelerek bir mevsimin bütünlüklü ve duygusal portresini nasıl oluyor da bu kadar ustaca çizebiliyor?
İşte bu analizin belki de en can alıcı noktası bu. Şairin dehası bize kışın tek bir tanımı olmadığını hatırlatmasında yatıyor. Kış bir kardan adamdır evet ama aynı zamanda üşüyen bir kuştur, tüten bir ocaktır, sıcacık bir çorbadır. Kısacası anlardan, hislerden ve deneyimlerden oluşan bir mozaiktir.
Ve tabii ki bize bu zengin duyusal dünyayı hediye eden o güçlü kelimelerin sahibini Ayla Çınaroğlu'nu anmadan olmaz. Kışın bir kardan adam, bir kuş, bir ocak ve derin bir uyku olduğunu bize o hatırlattı. Bu harika anlatım için kendisine bir teşekkür borçluyuz.
Ve bu bölümü en başta sorduğum soruya geri dönerek bitirelim. Ayla Çınaroğlu'nun kış mozaiğini gördük. Peki ya sizinki nasıl? Sizin için kışı tanımlayan o küçük anlar, o özel kokular ve o tanıdık hisler nelerdir? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.